Asıl konumuz DEM Parti'nin AK Parti'yi ziyaret etmesiydi bugün. Ne düşünüyorsunuz? Sizce neler oluyor bu görüşmelerde?
Ben sana söyleyeyim.
Tabii buyurun.
Hatırlıyorum sen Eminönü'nde beni konuşturdun.
Doğrudur amcam, tabii ki konuşuyorum.
İki gün kalmıştı. Ben dedim şu anda İmamoğlu'na hayırlı olsun. Sen dedi biliyorsun. Bak bende var senin verdin.
Doğrudur.
Şimdi bak eskide diyor hep MHP, ben de diyorum, ben de doğuluyum. MHP diyor barışı istemiyor, Bahçeli istemiyor. Şimdi en barışı şu anda işte birinci HDP'de, DEM Parti, ikinci Bahçeli'dir. Üçüncü de AK Parti. Diğer partileri karıştırıyorlar. Kardeşi kardeşi vurmak istiyorlar. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti bir de Arap ülkeleri var ya, barışmak isterse var ya İsrail'de biter. Amerika'da da biter. Türkiye'de 3 yıl içinde dünyanın süper gücü oluyor. Öyledir. Her bir uçak kalkışı iyidir. Öyledir. Herkes kardeştir. Niye barış olmasın ki?
Terör biterse diye başladı abi.
Her şey biter, her biter. Şu anda 3 parti ben olsam bak Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Ben kendi de AK Parti'de üyeydim. Ben bu defa iki kere CHP İmamoğlu'na verdim. Ben şimdi camiden çıktım, Mahmut Üzer'de ziyaret ettim, Allah var. Ben yalan konuşmam. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti, DEM Parti, Bahçeli, AK Parti'den başka hiçbir parti var ya. Dinlemese buradan vursa buradan çıksa Türkiye'den bir barış olduktan sonra var ya, Allah'ın izniyle diyorum. Türkiye süper devlet olur. Diğer bütün Araplar da ülkede köleden korkuyor. Ya İsrail gelmiş Şam'a girmiş, Amerika arkada vuruyor. Müslümanlar hep Araplar birbirine girmiş, Türkiye'yi karıştırıyorlar. Ya biz hepimiz kardeşiz. Bizde 100 tane gelinden fazla var. İnanırsa bak bu arkadaşım da Mardinli, Diyarbakırlı. Ben o kadar zoruma gidiyor ki adam hiç ayağını yıkamasını bilmiyor, barışı kabul etmiyor. Oran 100 tane gelin var, %70'i Türktür. Lazı var, Kürdü var, Çerkezi var. Ya kardeşlikte barıştan, ya dinimizde Kur'an-ı Kerim'de diyor ki zaten barışta yana olun. Peygamberimiz diyor ki bir kişi ırkçılık yaparsa o bizden değildir. Bakın açın Kur'an-ı Kerim okuyun. Ya bir kez ayrımcılık var mı? Yok.
Vatandaş diyor ki daha önceden barış sürecini biz denedik, olmadığını gördük.
Tamam, çok zor. O karıştıran kişiler var. Mesela bir Perinçek var. Bizim aşiret kadar oy toplanmamış. O bir şey Türkiye'yi gözüne al. Ola sen Türkiye'nin düşmanı olursun. Sen niye barışa şey yapıyorsun? O şey bize İYİ Parti Başkanı o da dün dinledi.
Meral Hanım mı?
Yok yok o gitti o şey.
Yeni gelenin adını hatırlamıyorum.
Onun ismini unuttum ya. Ha, bu sefer devlet barışı diyor asla biz kabul etmiyoruz. Ondan sonra ben kendim sana dedim ben AK Parti'yim. Şu anda Allah da bir bak Allah'ın evi karşımızda var.
Şimdi AK Partili misiniz şu an?
Ben şu anda da AK Parti'ye üyem, iki kere İmamoğlu'na verdim. Bir tane onun hakkını yediler. Bir de bizim o Necmi Kadıoğlu var ya sana anlattım Eminönü'nde. Bizim 37 arsamıza el koydu Esenyurt'ta. Bizi trilyonlara zararlı bir sürü arabamız, ben galericilik yapıyordum. Ben onun yüzünde kızdım, zamları da üst üste durduramadılar. Millet zor duruma düştü. Ben de kızdım, İmamoğlu'na verdim.
Ateş düştüğü yeri yakınca fikir değiştirebiliyor musun abi?
İşte ben şu anda da onlar var ya, şunda bir fikrimiz var ya, üç partinin üzerinde kim barışa yandan olsa hiçbir parti bizim için fark etmez. O parti oy verecek.
Abi Abdullah Öcalan'ın çıkması imkansız. Çıkarsa Türkiye biter.
Ya Abdullah Öcalan sen gel oğlum, ben 65 yaşındayım. Abdullah Öcalan nasıl meclise bir genel af çıkarır, o evine gider, kardeş kardeş.
Öyle bir şey yok. Gidemez evine.
Öyle olur.
Nereye gidiyor dayı evine ya?
Gidecek oğlum, sen buradasın.
40 bin kişi şehit oldu dayı.
Gidemez abi.
40 bin kişi.
Meclise girebilir mi?
40 bin kişi şehit oldu.
Abi o işler Rüyaya yatma öyle, rüyanda bile şey etme öyle şey.
Nereye Gidiyor evine.
Elini kolunu sallayarak evine gidemez biraz burada zor.
Yok yok ben nasıl tamam gelemez.
Öcalan oraya gitmesi için beni temizlemesi lazım beni.
Bu diyor meclise girecek. Ben de diyorum. He?
O gidemez.
Öcalan gitmesi için beni temizlemesi lazım.
Abi sen nerelisin abi?
Ben Diyarbakırlıyım.
Anladın mı?
Diyarbakırlısın. O yüzden böyle konuşuyorsun işte.
İşte sen Kürt olduğun için böyle
Anladın mı abi?
Öcalan'a diye.
konuşuyorsun.
Ya ben ne yapayım?
Abdullah Öcalan'ın evine böyle elini kolunu sallayarak gitmesi imkansız.
Ben dedim af çıkarsa gider, af çıkarsa
İmkansız.
Ne çıkacak af çıkacak Öcalan'a.
gider. Peki bu araç olursa af çıkacak.
Nereye af çıkacak?
Senin haberin var mı?
Öcalan'a af yok.
Abi 40 bin kişi ölmüş. Bu adamı nasıl çıkaracaklar abi?
Öyle konuş.
Çıkaramazlar.
Bahçeli ne diyor?
Kurban olayım yapma abi be.
Bahçeli ne dedi? Bahçeli ne dedi?
Ne dedi Bahçeli?
Bahçeli ne dedi? Dedi gelsin mecliste konuşsun, ona da göre bir af çıkar, o da afta yansın evine gitsin.
Bahçeli var ya Bahçeli. Mini etek giyse şaşırmam.
He?
Kendi inançlarından kaçan, kayan bir insan.
Ben sana bir şey diyeyim.
Mini etek giyse şaşırmam.
Şu anda Türkiye Bahçeli'ne ve AK Parti'nin elinde, kim ne derse desin. Bak ben bu defa chp verdim.
Bahçeli olmasa AK Parti yok.
Af çıkıyormuş herhalde.
Genel af ola, barış olsa gene çıkar. Siz kendini yerde yere vursa çıkar.
Çıkamaz de. Evine gidemez o ya. Nereye gidecek? 40 bin kişi şehit oldu dayı ya.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Tamam çıkarması gene barış olsun. Çıkarmasa gene cezası neyse çeker, gene bir yeter ki barış olsun. Ben askeriydim, ben her şeyi biliyorum. Şimdi elini kolu salıp gitmiyor. Gel ne cezası varsa ona göre bir ceza indirim yapacak. Meclise diyorum girmez, meclise girmez. Kendi ev hapsi yapabilirler.
Neyin indirimini yapacak ya? O kadar insan öldü.
He? Ya ben ne diyorum sen diyorsun. E tamam ben ne diyorum? Sen de ben sana bir şey diyeyim. Kim yaratmış bizi? Allah. Ben kimlik ben. Ben şu anda AK Partiliyim, doğuluyum. Ben Refah Parti zaman rahmetli Erbakan'a gezmiş bir kişiyim.
Rahmetli Erbakan'ın Tayyip Erdoğan için neler söyledi biliyor musun?
Bilmez. Benim abim Kıbrıs'ta savaştı, bana bak. Bana bak. Ben abim Kıbrıs'tan savaştı. Erbakan'ın zamanında Kıbrıs alındı. Erbakan öyle kolay adam değil. Diyor domuzdan post, gavurdan dost olmaz.
Erbakan'a ben kötü bir şey söylüyor muyum?
E tamam sen dedin sen şimdi sen AK Parti.
Sen şu anda AK Parti savunuyorsun ya. Erbakan'ın Tayyip Erdoğan için neler söylediğini
Ya ben diyorum AK Parti. Ya ben diyorum ki adam barıştan yana, ben kötü bir şey demedim.
Abi bir şey soracağım abi. Öcalan karşında olsa suratına tükürür müsün?
Kim ne diyorsa ben sana ne diyorsun? Oğlum sen beni terör mü yaptın?
Bir soru sordum abi. Yok bir şey soru sordum abi.
PKK mi yaptın? Hele ben sana bir şey diyorum. Diyorum Öcalan çağırdılar. Peki sen o zaman sana bir şey diyeyim. Sen demiyorsun Bahçeli, sen niye adamı çağırıyorsun meclise?
Ya Bahçeli'nin dayı ya.
Herkes Bahçeli'ye sistemde
Yok ben bir şey soracağım.
He, sen niye çağırıyorsun?
zaten.
Abi ben bir şey soracağım. Şimdi bir adam bir kişiyi öldür, cinayet işledi değil mi? Bu adam müebbet yiyor. Doğru mu abi? Öcalan 40 bin kişiyi öldürmüş abi. Nasıl bu adam
Ben ne diyorum?
Bu
indirim olacak
Ya
adamın asılması lazım
ya?
genel.
abi.
Nasıl çıkacak bu adam
Ya ben
Öldürmesi lazım.
abi ya?
demedim çıkarın. Sen niye yanlış anlıyorsun oğlum?
Ama abi çıkmasını istiyorsun.
Oğlum bak bana, ben kafamı bozma.
Evet.
Sadece bir tane Türk mü öldü? Kürt de öldü, Laz da öldü, Çerkezler de 50 bin kişi öldü.
Ben onu demiyorum.
E tamam.
Herkes öldü işte abi.
Ben de diyorum ki genel af olursa herkes çıkıyor.
Ayrımcılık yok.
Bu genel afın ilki.
Öcalan herkes değil ki abi yani.
Öcalan 40 bin kişiyi şehit etmiş abi.
Öcalan çıkarsa ben içeri girerim bak.
Emanet yok mu bağlamak isteyen ya?
Öcalan çıkamaz. Hiç asla çıkamaz bak.
Ben Öcalan'ı savunmuyorum.
Ya abi gidelim hadi ben vallahi
Sen gel kafan.
Asla çıkamaz.
Ben bir şey sorabilir miyim? Gideceğim abi. Öcalan'ın çıkaran devlet her zaman teröristtir. Bunu unutma.
Ha. Ben
Adaletten korkmuyorum. Beni alınmak isteyen de alsın.
Oğlum.
Öcalan çıkarsa o devlet teröristtir abi.
Hele sen kim diyor çıksın? Hele kim? Sana bir kişi.
dayı teminden beri Öcalan'ı
Abi Devlet Bahçeli diyor.
He?
savunuyorsun ya.
Ben sana bir
Devlet Bahçeli diyor.
Ya
şey söyleyeyim mi?
Adam kavga nereden çıkıyor biliyorsun?
Yok abi.
Birbirinizi dinlemiyorsunuz. Abi demedi ki Öcalan çıksın.
ben demedim oğlum. Ben dedim.
İndirim diyor abi.
Ya dedim
Anladın mı?
Tamam, öyle bir şey de demedi.
ceza indirim olur, ev hapsi yapabilir. Peki bu barış nasıl olacak sen söyle. Bu barış nasıl?
Kimle barış olacak?
Barış olmayacak mı şimdi?
Öcalan'la mı?
Yok şeyle, DEM Parti, AK Parti, MHP bu Türkiye genelinde barış olacak. Herkes dedi silahları bırakacak, biz kardeşe yaşayacaksın. Dedi terör örgütü, ya Bahçeli AK Parti demiyor devamlı. Her gün televizyon söylemiyor mu bunu? Siz niye anlamıyorsunuz?
Dayı ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Şu gözlüğü çıkar da biraz gerçekleri gör be.
Ya oğlum ben senin gibi insanları cebinden çıkarıyorum oğlum.
Ne olur be dayıcım be. Vallahi ne olur be.
Sen kimsin?
Sinirlendirmeyin.
Sen kimsin?
Tamam.
Sen meclis başkanı mısın? Cumhuriyet, oğlum AK Parti diyor, MHP diyor. Türkiye şu anda AK Parti MHP'nin elinde değil mi? Sen niye yalan söylüyorsun? Sen kafanı görüyorsun, sen götünü yıkamasını bilmiyorsun. Kafamı bozuyorsun.
Önemli olan şu aslında biraz.
Sanki ben gitmişim terörlere af çıkardı, sen öyle kafada konuşuyorsun.
DEM Parti.
Barış olursa bunun bir şeyi var, ev adetleri var.
Onlar indirim olayına takıldı abi. Dedi ki niye?
Yo indir ya bana ne indirim yaparsa yapsın. Ben bu yaşa kadar Allah kitabıma, Kur'an'a yemin ediyorum. Ben daha sapkam yok. Bizim 350 tane köyümüz var aşiret olarak. Bak bu da Mardinli benim arkadaşlarım. Bizde 200 tane gelin var. %70'i Türk, Kürt, Laz, Türk, %50'si Kürt yok içinde. Biz ayrımcılık yapmıyoruz sizin gibi.
Tamam ben...
Böyle oldu sen götünü yıkamasını bilmiyorsa gelip bunu kabul etmiş. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin yani?
Amcalık yaptığım için özür dilerim de amcaya gönlünü al.
Abla ben ayrımcılık yapmadım ki.
Sen ona dedin ya.
Abla ben de zaten Aleviyim.
Kırıldı kırıldı.
Ben ayrımcılık yapmadım, yapmam da.
Bak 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 bana bak. Biz askere gittik, ben 45 yılda askerlik yaptım. Bak benim kafamda. Böyle eline al, ben ilk okul mezunuyum. Böyle elime bir kağıt verdi, dedi bunu yemin edeceksin. Ben iki kere bıraktım. Dedi oğlum sen bir sene orduyu çalış dedi, sen askerlik yapmıyorsun. Dinle dedim, ben ezberlemişim. Ben ilkokulum fakülte mezunuyum, benim yanımda vız geliyor. Ben 25 yılda altyapıda. Dedi bu şey yemin var da ben iki milletvekili yemini de bilirim. Askeri yemini biz o ne dedik dedi yemin et. Ben bir kısa anlattım. Dedim barışta ve savaşta, karada, denizde, havada, her zaman ve her yerde milletime ve cumhuriyetime doğruluk, muhabbet, hizmet, kanunlara, nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin Türk sancağın şanına canımdan aziz bilip vatan vazifesini hayatımı feda edeceğimi namusu ve şerefimden alçın.
Helal olsun abi.
Biz Rusları yenen bir aşiretiz. Rusları yenen biziz. Biz. Bak kayıtlarda var. Ruslar var ya zamanda. Ruslara karşı tek bizim aşiret savaşıyor.
İşte doğullar hep oradan gelin alıyor.
Yok vallahi bizim gene 200 tane var.
Kızları iyi, Rus kızları.
%70, %70 Türk, Laz, Türk, Çerkez, Arap. Vallahi Trabzonlu var, Giresunlular var bizde. Ordulu var. Biz ayrımcılık yapmıyoruz.
Ben yapmıyorum abi zaten.
Adam ki oğlum kendi Bahçeli kendi dedi ya. Şimdiye kadar herkes dedi Bahçeli millete kan gövde o bırakmıyor. Adam dedi gel kardeşle barışalım. Başka kötü mü bir şey dedi. Barışma çok güzel bir şey.
Abi barışsınlar da Abdullah Öcalan çıkmasın be.
İla ya ben demiyorum çıksın.
Vallahi çıkmasın.
Demiyor çıksa bir şey olursa ya dedi gelirse barış marış olursa onun zamanda bir cezası çekerse indirimli ev hapsi olabilir dedi. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Ben de gelin kolunu salla git. Kim kabul eder bunu?
Dayı zaten senin demen de olmayacak bunlar ya. Senin demen de olmayacak.
Ya ben dedim Bahçeli ile söyledi.
Sen nedense o.
Bahçeli ile söylemedi mi?
Ya bir şey dediğimiz yok. Sen haklısın tamam.
Ya Bahçeli ile söyledi.
Sen Bahçeli'nin dediğini söylüyorsun.
Bak.
Şu an mecliste görüşülen partiler hiçbir şeyi halka açık yapmıyorlar. Hepsini gizli gizli yapıyorlar. Ne aldıkları ne verdikleri belli değil.
Bu doğru mu sizce?
Bu kamuoyuna saklamaları yanlış.
Kamuoyundan saklamaları.
Çünkü halk 40 seneye yakındır bu kadar şehit ölü verdi. Madem ki Bir barış sunuluyor. O zaman halkın gözü önünde yapılsın, herkes ikna olsun. Ama ne alınıyor, ne satılıyor bilmem ne değil. Bir ikincisi, burada esas oyun şu. Esas oyun şu. Recep Tayyip Erdoğan'ın önünü açmak için DEM Partili milletvekilleriyle beraber anayasa değişikliği. Bunun temelinde bu yatıyor. Hiç kimse kimseyi kandırmaz.
Çoğu herkes bunu düşünüyor.
Ha, kimse kimseyi kandırmasın, işin doğrusu bu. Ama 24 seneden beri 25 yaşına gelen insan Erdoğan'ı görüyor. Yaptıkları da ortada. Eğer bir iş yapmışsa bu memlekete hayrını Allah ondan razı olsun ama çekilmesini de bilsin. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Şöyle bir şey merak ediyorum. Mesela bugün görüşme olmuş. Acaba DEM ne istedi? DEM'in talebi ne?
Az önce abimiz dedi ki 40 bin tane şehit vermişsiniz. Çok hassas bir konu. Keşke bu olaylar bizim önümüzde de konuşulsa.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Dinleyici olsak. Belki hani vatandaşın bir noktada hani o dediğimiz devlet haklı dediğimiz mevzu var ya, belki bizim öngöremediğimiz şeyler yapılıyordur. Ama neden bizden saklanıyor? Ne konuşuluyor burada diye merak ediliyor.
Evet. Şimdi referandum yapılsın mesela. Desinler ki şehit ailelerine soralım. Ya da örnek veriyorum vatandaşlara soralım. Gerçekten vatandaşın vicdanı bunu kabul ediyor mu? Mesela Pakize Ana var. Şehit Aileleri Derneği Başkanı. Şehit Anaları Derneği Başkanı. Ona sorsunlar mesela sen bu konuda ne düşünüyorsun? Katılıyor musun? Ya da bir gaziye sorsunlar. Senin vicdanın bunu kabul ediyor mu kardeşim? Gerçekten Öcalan çıkacaksa gerçekten sen bunu kabul ediyor musun? Onaylıyor musun? Ya bence işte.
Bugüne kadar neyi sormuşlar? Neyi sormuşlar bugüne kadar?
Evet hayırı sordular abi. Ben hemen örnek vereyim.
Sadece o, başka bir şey sordular mı? Size bir şey diyeyim. Tayyip eğer kazanacağını bilsen çıkartır. Abdullah Öcalan'ı çıkartır. Adalet yok, hukuk yok, bir şey olmadığı sürece ne olacak? Bilmem kaç milyar dolar dolandıranlar 500 milyon dolar para verdiler ve çıktılar. Şu an ellerini kollarını sallayarak çıkıyorlar. Adalet mi kalmış? Hiçbir şey yok. Tekrar söylüyorum. Tayyip seçimi kazanacağını bilse yarın çıkartır.
Bunların hepsi sizce koltuğu korumak amaçlı.
Yanlış.
Herhalde hepsi koltuğu korumak amacı.
Yanlış konuşuyorsun, yanlış.
Hayır abi, her şey koltuk davası. Başka bir şey kalmadı artık. Koltuk, başka bir şey yok. 25 senedir koltuk, hala koltuk. Orada ölecek, orada şey yapacak.
Herkese göre değil ya. Konuşmayın böyle ya.
Tamam, siz sana öyledir.
Adam milliyetçi, vatansever adam bu kadar çok şey yapmayın ya.
Nasılsınız Mehmet amca?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Allah kolaylık versin. Bugün çok geniş gündemler, çok geniş konulara girildi. Konuları dağıttılar.
Bugün sizi tebrik ediyorum.
Çok dağıldı konular.
Sizi tebrik ediyorum. Nefsinize hakim oldunuz. Hiç konuşmadınız.
Ben evet nefsime hakim oldum.
Saygıyla dinlediniz.
Çünkü çok çeşitli konulara girdiler. Konuları çok dağıttılar. Asıl konulara girilmedi. Bugün bu Türkiye'nin asıl konusu ekonomiye girilmedi. Başka konulara girildi. Çok dağıldı. Ben girmek istemedim. Meselemiz bizim ekonomidir. İstersen ekonomi için mi, ekonomiden mi konuşayım? Başka bir soru mu soruyorsunuz?
Yo, ben başka bir soru soracağım. Hayatınızdan ne kadar memnunsunuz?
Valla ben hayatımdan hiç memnun değilim. %80 halk da bu AK Parti'den memnun değil, halk da memnun değil. Halk kötü durumda, ben de kötü durum. Hayatımızdan hiç memnun değiliz.
En büyük hayaliniz ne?
Vallahi en büyük hayalimiz inşallah bu iktidar gitse, düzelse. Ben hayalim, şimdi onu hayal ediyorum.
Hayata dair
Bu millet kurtarsa bu iktidardan, bu Tayyip tekrar Cumhurbaşkanı olmak için her şeyi yapacak. İşte bilmem DEM Parti ile görüşecek, anayasayı değişmek isteyecek, o konulara girmiyorum ama bir şeyler yapacak ki tekrar seçile. Ama halkın %80'i bu Halk Parti'den memnun değil, bu iktidardan memnun değil. Çok kötü durum var. Ev kiraları pahalı, asgari ücret yeterli değil. Çok kısa anlatıyorum.
Şunu sormak istiyorum. Ben siyaset yapmak istemiyordum size. Hangi takımlısınız?
Ben vallahi takım tutmuyorum ama böyle tanıdığım kişiler bu Galata'yı tutuyorlar.
Duydunuz mu? Hangi takımlısın diyorum.
Galatasaray, evet. Galatasaray'ı tutuyorum.
Çek, çek Mehmet abi. Hangi Galatasaray?
Galatasaray.
Fenerbahçe?
Yok, Galatasaray.
Yakışır sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Şunu da sorayım o zaman size.
Soru sor, evet.
Ölmeden önce yapmak istediğiniz şey nedir?
Vallahi yapmak istediğimiz şeyi nasıl cevap vereyim bilmiyorum, hani yapmak istediğim.
Ölmeden önce ne yapmak isterdin son kez? Ölmeden önce Mısır piramitlerine gitmek isterdim. Paris'e gitmek isterdim.
Vallahi ben tabii gezmeyi severim.
Yok mu hayal?
Dış ülkelere gitmek isterim ama gitme imkanımız yok. Keşke olsa o ülkelere gitsem. Ben gezmeyi, hani Türkiye'nin de vilayetlerini gezmeyi çok merak ederim. Gezmeyi de severim mümkün olduğu kadar. Keşke imkanlarımız olsa gezsek, oraları bir gezsek görsek. Öyle hayallerim vardır.
Mehmet amcaya bugün eğlenceli sorular sormaya çalıştım ama olmadı. Başka sefere görüşürüz.